Günümüzün ilk ganimeti geliyor. Bayram öncesi. Bunları annem getirmiş az önce. Bunlar günün ganimeti. üç dört kilo domates var. Evet, çoğunluğu sağlam, taş gibi. Öyle birkaç tanesi ezik. Büzük olsun, onları melemen yaparız. Sirkeli suda bekletiyoruz. Ay çöpten yiyorlar. He, çöpten yiyoruz evet. Hı, sen de tavsiye ederim. En azından vitamin alırsın. Beyin hasarı görmüş insanların böyle konuşmalarına bayılıyorum. Ben çöpten yemem. <laughs> Sen de çöpten yiyorsun maalesef. Sana gelene kadar bin kişi elliyor. <laughs> Bu da karalahana, annem buzluktan çıkartmış. Bayram için sarma yapacak. Evet. Bulaşıklar yıkadım, temiz. Yani yeterli. Gidin pazarların, marketlerin sonuna toplayın. Kimse açım demesin. <laughs> Telefonunu göster. Neyse arkadaşlar, bir de birkaç tane soğan getirmiş. O kadar. Başka da bir şey yok. Burası bizim mutfak. Ha, bunlar da çöpten bu arada. Seri yapıyorum. Buradakiler de çöpten. Bu tarafı hiç göstermeyeyim. Bir de benim odamda var. Hepsi çöpten bakır. Bir gün çekerim onların videosunu size. Şuradaki bakır serisi, kitap serisi. Bunların hepsi çöpten mesela. Hı hı. Onları bir ara ayrı ayrı çekerim. Şimdi daha YouTube'dakiler onları görmedi. Bunlar da çöpten, evi boyayacağım. Neyse, bunlar da ganimet, çekeceğim birazdan. İşte yollamış Allah. Melemen yaparız, yemeğe katarız, bilmem ne yaparız. Bu da çay. Kendim yaptım zayıflama çayı. Şu hipliskus mudur nedir, ondan yaptım garılar. Ha, bu arada çok güzel ekşi. Hemen tuvalete çıkıyorsunuz. Tavsiye ederim. Kıpkırmızı bir şey. Bu arada ellerimde çörek otu yağı sürüyorum ellerime. Ha, bu da çöptendi biliyorsunuz geçen akşam market turundan. Bunun içine de ben şey yaptım, turşu kırmızı pancardan. Bu çörek otu. Sürüyorum ellerime gelip gidip. Bu da çöpten. Arada bir bununla çay içiyorum. Neyse, çok işim var. Tuvaleti boyayamayacağım. Ciğerlerim acıyor sırtımdan. Nefes alamıyorum. Kızlar, bunlar da çöpten. Her ikisi de çöpten. Askerlerim benim.